Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada timsah görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. Rüyada timsah alçak düşman manasına gelir. Rüya sahibinin düşmanların hedefinde olduğu anlamına gelir. Dikkat etmesi lazım yani. Etrafınızdaki bazı insanların sizi kıskandığı ve daha iyi olmamanız için adeta ellerinden geleni yapacaklarını sembolize eder. Kötülük, tehlike, güç gibi manaları ifade eder. Rüya gören kişinin güçlü ve sağlam duruşunu da sembolize eder, biliyor musun? Yani bu rüya sahibi böyle pasif bir adam değildir. Güçsüz, zayıf bir insan değildir. Bu rüya, rüya sahibinin kudretini, kuvvetini, sağlam duruşunu da ifade eder. Bazı tabirciler timsah rüyasını şey derler, polis anlamına gelir. Polis. Rüyasında timsah gören kimse için bu yorumcular polis ya da jandarmayla başlarının derde girebileceğini söylerler. Yine bu yorumcuların kimileri timsah rüyasını polis ve jandarmadan gelecek haber diye yorumlamışlardır. Yani hayırlı haberler gelmeyecek diye yorumlanır. Mesela rüyada yavru timsah görmek. Derler ki rüyada yavru timsah gören kişinin düşmanları efendim zayıftır diye ifade edilir. Düşman, timsah gören kişinin düşmanlarının zayıf olduğunu ifade eder. Bir, bu rüya beceriksiz rakip manasına da gelir. Rüya sahibinin e, rüyasında yavru timsah görmesi kişinin böyle kötü günler geçireceğine, hani adeta sınanacağına delalet eder. Kişi mutsuz, huzursuz olacak ama bu durum kardeşler geçici olacaktır. Aile bireylerinin desteğini arkasına alacak ve kendisini daha böyle bir güçlü hissedecektir diye yorumlanmaktadır. Rüyada mesela küçük timsah görmek, rüya tabircileri küçük timsahı şöyle yorumluyorlar. E, umut ve müjdeli haberleri e, ifade ettiğini, çağrıştırdığını söylerler. Kişinin yakın zamanda sahip olduğu manevi değerlerle karşı karşıya kalacağını işaret eder. Uzun bir tatile çıkmak gerekebileceğini, kafasında var olan böyle o ikilemlere son vermesi gerekeceğini çağrıştırır. Rüya sahibi uzun soluklu bir iş hayatına da sahip olacaktır şeklinde kardeşlerim bu rüya yorumlanmaktadır. Yine şöyle timsah rüyasıyla alakalı mesela demiş ki hocam ben rüyamda evde timsah gördüm. Rüyada evin içinde timsah gördüm. Nasıl yorumlanır? Evde timsah görmek kardeşlerim rüya sahibinin bundan sonraki hayatında hiçbir sıkıntı yaşamayacağına işaret etmektedir. Rüya sahibinin rüyasında evde timsah görmesi kişinin karşısına yeni fırsat kapıları açılacağını sembolize eder. Rüya sahibinin hanesinin bolluk ve bereket içinde geçeceğine, bolluk bereket içinde olacağına, ondan sonra bir de uzun süreli böyle bir aşk hayatına sahip olacağını da ifade etmektedir kardeşlerim. Bu şekilde mesela diyor ki rüyamda timsah sürüsü gördüm. Kardeşlerim, rüyada timsah sürüsü görmek rüya sahibinin böyle büyük işlere gireceğine, ondan sonra bu işlerden kazançlı bir şekilde ama çıkamayacağına, yani biraz sıkıntılı dönemlere gireceğine, biraz yaşamının tehlike içinde olacağına çağrışım yapmaktadır bu rüya. Bu rüyada timsah sürüsü görmek dostlarım aynı zamanda çekilen zahmet sonucunda rüya sahibinin bir zaman sonra rahata kavuşacağı manasına da gelmektedir. Rüyada yeşil timsah görmek, kişinin ailesiyle bazı sorunlar yaşayacağına, bu sorunların üstesinden bir şekilde geleceğine, kendisine acı verecek olaylarla karşı karşıya kalacağına işaret etmektedir. Değerli kardeşlerim, rüyada yeşil timsah görmek, bir de kaynaklarda şey var bu rüyayla alakalı, kindar ve mutsuz bir kadınla beraber olmak manası var ki, yani rüya sahibi dikkat etmeli, böyle bir kişiden uzak durmalıdır. Aksi takdirde zarar görecek çünkü. Hocam diyor ben rüyamda timsah beslediğimi gördüm. Rüyada timsah beslemek çok sevdiği bir kişi tarafından ihanete uğramak anlamı var. Allah muhafaza etsin.
Ayrıca timsah beslemek rüyada kişinin duygusal biri olduğu anlamına gelir. Sevgili kardeşlerim, bu şekilde yorumlanır. Rüyada evin içinde timsah görüyorum diyor. Az önce de ifade etmişim bunu, kısaca söyleyeyim. Evin içinde timsah gören kişinin korkularıyla yüzleşemeyeceğine, tehlikelerden, sıkıntılardan, sorunlardan kurtulamayacağına, rüya sahibinin ciddi bir hastalığa yakalanacağına işaret eder bu rüya. Rüyada kardeşlerim timsah yakaladığını görmek, timsahı yakalamak, Allah Allah. Bu rüya sahibinin e, çok kazanç getirecek işlere gireceğini sembolize eder. Aynı zamanda rüya sahibinin gönül gözünün açılacağına, etrafında kendisini kötü yola düşürmek isteyen insanların olduğuna işaret eder. Hocam diyor, ben rüyamda timsah ve yılan gördüm, yorumunu söyler misin? Söyleyeyim. Timsah ve yılan gören rüya sahibinin kazancında haram olabileceğine işaret eder bu rüya. Aynı zamanda dininden kopacağına Allah muhafaza etsin. Allah uzak etsin. Tövbe ya Rabbi. Ne'udhu billah. Ömrü boyunca yani çok az sevap işleyeceğine, ondan sonra kazandığı haram parayla adını duyuracağına işaret etmektedir. Allah muhafaza etsin. Rüyada timsah öldürdüğümü gördüm. Hayırlı mıdır? Rüyada timsah öldüren kimse sıkıntıların çözüleceğine ve düşmanlarına galip gelmeye, yani düşmanlarını yenmeye yorumlanır bu rüya. Kişinin rüyasında timsah öldürdüğünü görmesi rüya sahibinin maddi anlamda sıkıntılarından kurtulacağını sembolize etmektedir değerli kardeşlerim. Allah hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.